Sektör ekleyeyim. Yani siyasetin üretmediğini özel sektör talebi üretebilir mi? Öyle bir özel sektör talebi görüyor musunuz?
Şimdi şu andaki derdimiz tam o değil. Yani şu andaki derdimiz Türkiye'nin 2017'de yapmış olduğu bir yanlış sonucunda devirmiş olduğu treni tekrar rayına koyma sorunu var. Bu bir geçici dönem. Belki 5 yılda sürmeyebilir eğer muhalefet iktidara yeterince güçlü gelirse. Nitekim Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını yakından izlerseniz o bunu vurguluyor. Kendisinin böyle bir geçiş cumhurbaşkanı olması hedefi olduğunu söylüyor.
Evet.
Geçiş tamamlandıktan sonra ben bunu bırakırım, başkaları süreyi devam etsin diyor. Şimdi ilk yapılması gereken şey, yani öncelik hukuk devletiyle bağlantılı bir demokrasiye geçmek. Bu meseleleri daha geniş çapta konuşup insanları ikna edebilme imkanımız olabilecek bir yere gelebilmek. Hani
Cehennemin kapılarını kapatmak.
aynen. Çünkü şu anda tartışamıyorsunuz. Dejenere ediyorlar. Yani bir şeye başlıyorsunuz, birdenbire iş bir din meselesine, laiklik meselesine yahut bir Türkçülük, Kürtçülük meselesine yahut terörü, sen terörü mü destekliyorsun filan falan absürt bir takım yerlere gidiyor. Bu değil yani. Biz bir konu etrafında o konunun çözümü için konuşabilecek hale gelmemiz gerekiyor. Bunun için de olabildiğince özgür bir ortam ve buna uyumlu bir siyasi irade ve onun etkileyebileceği tabii iş çevreleri de gerekiyor. Şimdi iş çevrelerindeki zorluk, bunlar sırtını Ankara'ya dayayarak çalışmaya çok alışmış durumdalar maalesef. Yani ekmeğini taştan çıkaran bir büyük sermaye yok. Ekmeğini Ankara'dan temin eden bir büyük sermaye var. Ve bunlar davranışlarını Ankara ile temasları üzerinden nasıl mükemmelleştiririz diye düşünerek oynamayı tercih ettiler senelerdir. Özellikle 80 askeri darbesi sonrasında, ama öncesinde de vardı tabii. Ve dolayısıyla hükümetten bir takım imkanlar alacaklar ve bu imkanlarla bazı üretim yapacaklar. Olabildiğince de işte oligopol veya monopol piyasası içinde çalışacaklar filan gibi bir hava içerisinde. Bu değil. Biz bununla devam edemeyiz. Yani biz bugünün dünyasında bir yerde olacaksak daha küresel bir ortamda rekabetçi olabilmeyi becerebilmemiz gerekecek. Yani şimdi yine yeni dinledim Kılıçdaroğlu'nu.
Bu çip teknolojisi, semiconductor falan yapılmasından bahsediyor Türkiye'de. Şimdi bu dünyada birkaç tane yapabilen var bunu. Yani buraya girecekseniz dünya çapında üretim yapabilecek kalitede bir işletme kuracaksınız demek. Öyle hükümetin ihsanıyla bilmem neyle falan değil. Yani başka bir zihniyet, başka bir işletme yaklaşımı, başka bir şirket yaklaşımı ve başka bir dünya ekonomisi yaklaşımı gerekiyor size.